Hepimiz hayatta zaman zaman öfkeye kapılır, hayal kırıklığı yaşar, korkularımızla boğuşuruz. Peki ya sana, bu duygularla baş etmenin iki bin yıldan uzun süredir kullanılan bir yöntemi olduğunu söylesem? Bu yöntem, antik dünyanın en güçlü felsefelerinden biri, Stoacılık. Marcus Aurelius, Epiktetos ve Seneca gibi isimlerin yaşattığı bu düşünce sistemi, bugün hala milyonlarca insana rehberlik ediyor. Çünkü Stoacılık, hayatın değişmeyen gerçeğini kabul eder, bazı şeyleri kontrol edebilirsin ama çoğunu edemezsin. Tuş bir kontrol edebileceklerin ve edemeyeceklerin. Stoacılara göre mutluluğun sırrı, kontrol edemeyeceğin şeyleri kabullenmek ve sadece kontrol edebileceklerine odaklanmaktır. Hava durumunu değiştiremezsin. Başkalarının ne düşündüğünü değiştiremezsin. Ama düşüncelerini, tavrını ve tepkilerini yönetebilirsin. Epiktetos der ki, seni üzen olaylar değil, o olaylara verdiğin tepkilerdir. Tuş iki Doğaya uygun yaşamak. Stoacılık, doğaya uygun yaşamak gerektiğini söyler. Buradaki doğa, sadece ağaçlar, denizler değil. İnsanın kendi doğası, yani aklı ve erdemidir. Onlara göre gerçek mutluluk, para, şöhret ya da güçte değil. Adalet, cesaret, ölçülülük ve bilgelikte saklıdır. Seneca der ki, zenginlik, çok şeye sahip olmak değil, az şeye ihtiyaç duymaktır. Tuş üç Zorlukları fırsata çevirmek. Hayat zor. Ama Stoacılara göre, engeller aslında ilerlemenin bir yoludur. Marcus Aurelius'un dediği gibi, engel, yolu açar. Zorluk, ilerlemenin yoludur. Bir işte başarısız olmak, birini kaybetmek, bir hastalıkla mücadele etmek, bunlar seni kırmak zorunda değil. Doğru bakış açısıyla seni daha güçlü kılabilir. Tuş dört Memento Mori. Ölümü hatırla. Stoacılığın en çarpıcı öğretilerinden biri, Memento Mori, yani, bir gün öleceğini hatırla. Bu düşünce, seni karamsar yapmaz, aksine yaşamanın değerini hatırlatır. Bugününü dolu yaşaman, sevdiklerine değer vermen, boş şeylere takılmaman için güçlü bir uyarıdır. Tuş beş Huzurun kaynağı. Stoacılar der ki, mutluluk, dışarıda değil, içeride. Dünya ne kadar gürültülü olursa olsun, kendi zihninde sessizliği bulabilirsin. Kontrol edemediğin şeyler seni yıpratmak zorunda değil. Tepkilerin, senin gerçek gücündür. Marcus Aurelius'un sözleriyle bitirelim, mutluluk, ruhunun huzurunda saklıdır. Konuşma balonu. Peki sen, hayatta hangi durumlarda tepkilerini daha iyi yönetmek isterdin? Yorumlarda paylaş.